Bartın Times Web T V izleyenleri üç Ocak iki bin on dört Cuma günü saat onda Bartın Gündemi programında sizlerle beraberiz. Ben Bartın Times Genel Yayın Yönetmeni Mustafa Ahmet Oktay. E, bugünkü programımızda sizlerle beraber olacağım. E, bugün Bartın için önemli bir gün. C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu saat on dörtte Bartın'da olacak. Bartın'da bir takım açılış programları yapacak. E, bunlardan en önemlisi de tabii aday tanıtım toplantısı olacak. Ömer Tepesi Kapalı Spor Salonu'nda yapılacak toplantıda özellikle Bartın gündemini uzun, uzun bir müddet meşgul eden Rıza Yalçınkayan'ın ismini de kamuoyuna açıklamış olacak. Zaten belirlendi ama orada resmi açıklama yapmış olacak. Yine e, ilçe ve belediyelerin adaylarını da orada tanıtacak ve e, kamuoyuna aktarmış olacağız biz de. Eğer bir aksilik olmazsa, oradaki teknik sıkıntılardan biz eğer e, sorun yaşamazsak biz de saat on dörtteki programı canlı vereceğiz. Bartın Times Web T V ekranlarından izleyebilirsiniz. E, şimdi bugünkü gündemimizde malumunuz e, torba yasasıyla beraber ilk e, sıkıntıyı yaşayan işçiler özel idare işçiler olmuştu. Bunlar çeşitli yerlere dağıtılmıştı. Karayollarına gönderilen işçilerin bayağı sıkıntıları var. Bunlar bize zaman zaman sıkıntılarını gelip anlatıyorlar. Dün de yine bu sıkıntılarla sıkıntıları yaşayan bir arkadaşım yanıma geldi ve durumu anlattı. E, kendilerinin yol yapım işlerinde uzman olduğunu, köylerdeki yolları yaparken yıllarca bu uzmanlıklarını oturduğunu, ancak karayolları şefliğindeki insanlara bunu anlatamadıklarını söylediler. E, bu arada sesim biraz, sesim ben de tanımakta zorluk çekiyorum bugün. Biraz rahatsızım, onun için özür dilerim sizlerden. Karayollarındaki işçilerin durumuna gelince, karayolları işçilerin bazıları Kastamonu'ya, Cide'ye, Çankırı'ya, işte Devre'ye gibi yerlere, özellikle bu yüz elli altıncı şeflik içerisinde, hudutlar içerisinde bulunan yerlere gönderiliyor. Erdoğan arkadaşımızı biliyorsunuz, ailesinin sağlık nedenleri var. E, bu yüzden rapor aldı günlerce, gidemedi işine. Ama e, yine böyle şeyler devam ediyor. Yine diğer arkadaşlarımız da oralara gönderilerek e, sıkıntı yaşıyor. Mesela buradan Kastamonu'ya gidecek bir arkadaşımız Ankara'ya gidiyor. Ankara'dan bir otobüse binerek oradan e, görevlendirildiği yere gitmek zorunda kalıyor. Bu tabii zor. Hele bu hava şartlarında gerçekten zor. E, bunun tabii detayları anlattıklarına bakınca önemli iddialar da var. E, siyasi şeylerin döndüğü söyleniyor karayollarında. Biz tabii bu arkadaşlarımızın iddialarını sizlere anlatacağız, sizlere vereceğiz. Bundan sonrası tabii oradaki görevlilerin, siyasetçilerin, e, bu işe emek verenlerin, karşılıklı bu sıkıntıları yaşayanların yapacağı, halledeceği bir şey. Biz ama o arkadaşlarımızın buradan sesi olalım dedik. Karayollarındaki eğer iddialar doğruysa yapılan bu kıyımın e, bir an önce durdurulmasını istiyoruz biz de. E, arkadaşlarımız varsınlar, siyasi görüşleri ne olursa olsun çalışsınlar.
Sen şu parti tutuyorsun, sen şu parti zanlısın diyerek insanları ailelerinden uzaklaştırarak uzak yerlere göndermenin anlamı yok. Ee, Bartın oturmuş bir yer. Siyasi açıdan çok önemli bir yerdir Bartın. Geçmişte olduğu gibi e, bir Hasan Akyol'dan baktığınız zaman bu tarafa Milli Eğitim Bakanı Köksal Toptan, Enerji Tabii Kaynaklar Bakanı Zeki Çakar, tekrar Meclis Başkanı e, biliyorsunuz Köksal Toptan olmuştu. Biz bakan çıkartmış toplumun çocuklarıyız. Onun için e, buradaki siyasi şey çok önemlidir. Siyasi baskılara aldanmamak lazım. İnsanları karşı karşıya getirmemek lazım. Bunu da karayolları şeklinde söylemek istiyorum. Kılıçdaroğlu programında söyledik. Dün biz de burada ufak bir tehlike atlattık. Apartmanımızda bulunan kalorifer kazanında yangın çıktı. Önümüzdeki hafta biliyorsunuz bugün Cuma günü on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü ve İdareciler Günü'nün olduğu gün saat on üç otuzda biz Bartın Times'ın değil Bartın'ın bütün pencerelerini dünyaya açacağız. Bu pencere açma törenimizde de hepinizi bekliyoruz. Bunu da tekrar söylemek istiyorum. Bugün de davetiyelerimiz çıkıyor, hazırlanıyor. Ee, bizzat kendimiz posta yoluyla değil, bizzat kendimiz giderek sizleri davet edeceğiz. Ondan da şüpheniz olmasın. Bartın Times Web T V'de ve internet sitesinde güncel haberleri, görüntülü haberleri, özel altını çiziyorum. Görüntülü haberleri izleyebilirsiniz. Görüntülü haberleri yorumlarınızı bekliyoruz. Bartın Times internet adresi biliyorsunuz artık ben kullanmıyorum onu. Buradaki arkadaşlarımız hepsi kullanıyor. Sadece yayın esnasında bana açılıyor. Burada da gelen arkadaşlarımızın doğum günlerini de okumak istiyorum. Değerli Onur Güngör, Kadir Mianyedi, İbrahim Sarıgül, İbrahim İlhami Aksoy, özür diliyorum. Ferhat Tülay Cansever ve Ayhan Akgül bugün doğum günleriymiş. Hepsinin doğum günlerini kutluyorum. Nice senelere diyorum. Doğum günleri kutlu olsun diyorum. Biz de dün Kozyaz'a gittik. Kozyaz'dan gelirken önümüze bir tablo geldi. Çok mutlu olduk, memnun olduk. Ee, bir ablamız e, bir taşıt kullanıyor. E, bu taşıt karayolunda e, bir at arabası aslında. Bir bakalım arkadaşlarım yayınladı. Günün fotoğrafı olarak bunu veriyoruz. Altına bir kompozisyon oluşturduk. Kompozisyonu da sizlere ben okuyacağım. Arkadaşlarımız versin günün fotoğrafını.
İşte gördüğünüz gibi bize göre günün fotoğrafıydı bu. Biz de şöyle bir kompozisyon yaptık. Ne tırnakları boyalı, ne dudağı, ne bir çiçek hediye edildi, ne de özel bir yemeğe gitti. Ne sinema biliyor, ne bir eğlence. O bütün bunları hak eden bir kadın. Tek sıkıntısı ise geçinmedik. Ee, biz bu fotoğrafı çekerken altına çok farklı kompozisyonlarda yazabilirdik. Kısa ve öz olsun dedik. Anlatmaya çalıştık. Biz o bayan arkadaşları, ablalarımızı dün orada durdurmaya çalıştık ama durmadılar. Ee, fotoğraf çektirmek gittik. Tabii hayat hikayesinin ne olduğunu bilmiyoruz. Biz sadece gözlemlerimiz kadarıyla yapıyoruz. Ama e, gerçekten hayatta artık böyle mücadele eden kadınları görmek, yani sosyal hayatta tabii ki görüyoruz ama köy hayatında, kırsal hayatında mücadele eden kadınları görmek gerçekten çok zor. Geçimse işte görüyorsunuz nereden geliyorlardı, ne taşıyorlardı onları bilemiyoruz. E, mutlaka dertleri evlerine oradan taşıdıkları şeyleri belki satacaklar, aile ekonomilerine katkı sağlayacaklar. Kimimiz böyle, kimi kadınlarımız böyle çalışıyor. Kimilerimiz ev hanımlarımız el kırma, el tel kırma yapıyor, ev işleri yapıyor, işte hediyelik eşyalar yapıyor. Bunları fuarlarda, pazar yerlerinde satıyor, aile ekonomilerine katkı sağlıyor. Ee, bunlara dikkat etmek lazım diye düşünüyorum. Ee, değerli izleyenlerimiz, bugün e, biz programımızı fazla tutmayacağız. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu'na hazırlık yapıyoruz. Kısa süre sonra yayından ayrılacağız. Bugünün fotoğrafını da sizlerle paylaşmak istedik. Umarım e, hayırlı olur. Bartın için de Rıza Yalçınkaya'nın aday gösterilmesine bakacağız. Seçim nasıl geçecek? Bu arada mesajlar var. Onları da görmemiştim. Onlara da bakayım. Evet, bu arada e, son dakika arkadaşımız var. Serkan Ölçek Kozcağız'da AK Parti'den aday adayıydı. E, adaylıktan çekildiğini açıklamış. Bir basın açıklaması yapmış. Bundan da size bahsetmek istiyorum. Evet. E, hemen okuyayım buradan. Aday adaylığı sürecinin başladığı günden bu yana gerek temayül sürecinde yaşanan oy kullanıcıları listelerinde son bir buçuk ay içerisinde üç kez değişim, gerekse özellikle beldemizin bağlı olduğu merkezi teşkilatlarının oylamaya dahil edilmeyerek yapılan temayüle düşürülen gölgeyi anlatmakta ciddi zorluklar çektim. İddiası var tabi arkadaşımızın. dokuz tane aday adayı ile AK Parti misyonu vizyonu ile bir festival havasında geçmesi gereken aday adaylığı belirleme süreci hep bir kargaşa, gönül kırma ve kaos ortamında geçmiş ve Kozcağız AK Parti teşkilatlarında ciddi kırılım ve yaralanmalara sebep olmuştur.
Aday adayı belirleme sürecinde bir dedikodu mantığı ile mevcut başkan tarafından aday da benim, başkan da benim gibi nispetsiz, fütursuz yaklaşımlara sesini çıkarmayan il ve ilçe başkanlarımız, teşkilatlarımız dün aldığımız bir duyum ile Sayın Cengiz Arslan, Arslan'ın aday yapılacağı yönündeki görüşlerimize jet hızı ile cevap vererek karalama politikasının bir başka ayağına damgasını vurmuştur. Ee, kendisi Serkan Ölçek şöyle bahsediyor, bunu açıklayayım. Regaip Bayraktar'ın yaptığı bir açıklama vardı dün akşam bununla ilgili. Recep Bayraktar şu anda biliyorsunuz ilçe başkanı değil ama e, Ali İbsizoğlu'nun yapmadığı bir açıklamayı çıkıp da kendisi yaptı. Bu da hoş görünmedi tabii. E, partiler de bununla ilgili zaten görüşlerini yorumlarda belirtiyorlar. Yine e, son bölümlerini okuyayım. AK Parti'nin ak yüzüne en çok yakışan ve son günlerde aday olmasına Kozcağız ve ahalisinin de kesin gözüyle bakılan AK Parti Kozcağız Belediye Başkan adayı Cengiz Arslan lehine parti içindeki ayrışmaların azaltılması adına aday adaylığından çekiliyorum. Aday yapılması durumunda kendisini maddi manevi destekleyeceğimi şahsım adına taahhüt etmekle beraber Kozcağız genelinde partimize büyük zararlar verdiğine inandığımız iki bin dört seçim sürecinde başka partili olması sebebiyle AK Parti çelenk ve logolarını tekmeleyen, o günün şartında Başbakanımıza hakaret etme fütursuzluğunu gösteren mevcut başkanın aday yapılması durumunda gerekirse bağımsız aday olacağımı halkımıza beyan ediyor. Tüm halkımıza saygı ve hürmetlerimi sunuyorum demiş Serkan Ölçek. Ee, işte burada tabii şu var. Serkan şöyle haklı. Biraz önce söylediğim gibi e, AK Parti'den bir açıklama yapılacaksa bu kesinlikle Regaip Bayraktar tarafından yapılmaması lazım. Çünkü Regaip Bayraktar da İl Genel Meclisi aday adayı. Kendisi niye böyle bir açıklama yapmaya gereği duydu? E, tabii bunu yaparsanız Regaip Bey şöyle arkasından çıkar. Siz e, burada mevcut başkanı koruyup kollamış sayılabilirsiniz. Böyle iddialar hakkınızda gündeme gelebilir. E, şu da var. Eğer Serkan arkadaşımızın dediği doğruysa, Kozcağız Belediye Başkanı ben adayım, ben başkanım diyorsa ve bu zamana kadar AK Parti il ve ilçe yönetimlerinden herhangi bir açıklama gelmiyorsa ve onların da gönlünden geçen Cengiz Arslan aday oldu diye bir şey yaptıklarında hemen jet hızıyla bir açıklama geliyorsa bu da AK Parti adına son derece yanlış bir açıklama. Bugünler biliyorsunuz birçok şey olabilir ama biz Serkan'ı tanıyoruz. Serkan öyle kimseye iftira atmaz. Emin olmasa da bazı şeyleri konuşmaz. Biz kendisini öyle tanıyoruz. Bu konuyla ilgili de AK Parti İl Başkanı Yaşar Arslan bizi dinliyorsa ya da yanında çalışan arkadaşlar bizi dinliyorsa bunu il başkanına lütfen anlatsınlar. İlçe başkanımızla da ben yayından sonra görüşeceğim.
E, kendileri de bu konuda bilgileri varsa çıksınlar, desinler ki kamuoyunda böyle bir yanlış anlaşılma var. Bizim oradaki mevcut belediye başkanımız ile ilgili herhangi bir tasarrufumuz yoktur. Ya da Serkan Ölçek'in söylediği gibi Cengiz Arslan'ın da ismi henüz belli değildir. Aday adaylığı süreci devam ediyor. Bu konuda kimseye kesin bir şey verilmiyor diye açıklama yapmasını bekliyoruz. Umarım AK Parti ilçe başkanlığından böyle bir açıklama gelir. Yapmıyorlarsa da il başkanlığının kesinlikle böyle bir açıklama yapması lazım. Bir taraftan şöyle bir şey var. Ben il başkanlığına söylemek istiyorum buradan. Bir taraftan Bartın'la ilgilenirken ilçeleri ve en yakın, bize en yakın olan beldeyi hiç atmayın. Orada dokuz tane aday var. Dediği gibi dokuz adayın olduğu yerde bir şölen havası olması lazım. Rekabet, parti içindeki rekabetin iyi olması lazım. Geçtiğimiz yıllarda burada biliyorsunuz birçok aday adayı çıkmıştı Bartın'da. Hiç bunlar yaşanmamıştı. Hiç bu dedikodular olmamıştı. Bartın'da il teşkilatı merkeze hakim, ilçe teşkilatının da merkeze hakim olmasını diliyorum. Umarım AK Parti ilçe başkanı Ali Ustaoğlu yeni görevinde biliyorsunuz bayağı ses getirici açıklamaları var. Bu konuyla ilgili de açıklama yapması bence uygun olacaktır diyorum. Ee, oradaki arkadaşımıza da bundan sonraki yol haritasında AK Parti adaylığına istifa ettiği için bundan sonraki yol haritasında da başarılar diliyorum. Siyasi hayatında, iş hayatında ve özel hayatında kendisine başarılar diliyoruz. Biz bugünlük yayınımızın sonuna geldik. Kemal Kılıçdaroğlu C H P Genel Başkanı programı takip edeceğiz. Sizlere an beyan canlı yayınlarla, e, sıcak haberlerle gündemi aktarmaya devam edeceğiz. Pazartesi günü saat onda Bartın gündeminde yeniden sizlerle buluşmak üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.